Uygun, tesadüfi bir şey değil aslında. Bilinçli bir seçim yaptık Tijen Hanım'la. Bu yemek narla ve nar suyuyla pişirilirse aslında bu çeşidiye dediğimiz şeyin tam tanımlaması oluyor. Fakat tarifte deniliyor ki eğer ki dut suyu ve dutla pişirilirse o zaman bu bir dut aşı olur. Ve o zaman nar koymamak icap eder diyor. Hatta dutla yapıldığını buradan şunu anlıyoruz. Bu bilgi çok önemli. İlmi olarak yaklaşıyorum buna. Dutla yapıldığını belli etmek için diyor, yemek servis edilirken üzerine bir tane dut yerleştirmek icap eder. Demek ki bugün sizle de 2 gündür istişaremiz neticesinde de gördük ki herkes bunu ilk tarifine uygun yapıyor. Bugün de şefler öyle yapıyor. Yani narla ve nar suyuyla. Biz yapılmayan nadirattan olan bir tarifi aslında bugün uyguladık. Ama dediğim gibi sarayın damak zevkine uygun. Et yemeklerinde genellikle ayvayla karşılaşmaya alışıksınızdır yahut kulağımız buna alışıktır. Ama burada ayva yok. Burada doğrudan doğruya görmüş olduğunuz üzere ekşi tatlı bir elma kullandık. Kayısı var, erik var ve tabii ki Osmanlı Sarayı'nın zengin baharatları var içerisinde. Şimdi badem çorbası hazmımızı kolaylaştıracak. Ardından ekşi tatlı ve etli bir yemek yiyeceğiz. Onun ardından damağımızı temizlemek için safranlı ve tereyağlı sade bir pilav tercih ettik. Çünkü akabinde tatlılara geçeceğiz. İki tatlı servis edilecek. Birisi Ebru Şef ve Zuhal Hanım'ın hazırladıkları dutlu bir tatlı. Diğeri de yine hafif başlangıca uygun olarak kapanışı yapacağımız bir başka tatlı olacak. Bu arada Tijen Hanım'ın az önceki takdimine ilaveten söylemek isterim. Biz Sabancı Olgunlaşma Enstitüsü ile çalışıyoruz şu anda. Orada ben bir proje koordinatörlüğü yürütüyorum. Ayfer Hanım o projenin Kardeş Mutfaklar moderatörü. Belki basından da takip ediyorsunuzdur. Ebru şefimiz aslında hususi hayatında pasta ve kurabiye alanında uzman bir şef olmakla birlikte yakın zamanda olgunlaşmayla çalışmaya başlayan bir şefimiz ve İstanbul Mutfağı programını destekliyor. Zuhal hocamız da gastronomi hocası aslında. Meslek yüksek okulları, meslek liseleri. Meslek liselerinde eğitim hayatına devam eden ve şu anda da Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde olgunlaşmada eğitim vermeye devam eden birisi. Dolayısıyla burasının böyle bir eğitim ayağı da olduğu için biraz daha farklı bir esinti taşımak adına bugün dostlarımız da bizle, sağ olsunlar, var olsunlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çorbayı beğendiniz mi?
Harika.
Bayıldık. Afiyet olsun.
Ben hemen soru sorabilir miyim o arada?
Bugünkü sorudan önce hemen bir şey söylemek istiyorum. Osmanlı'dan geleceğe dedik ya. Gelecek de burada. Sevgili Can ve Kürşat burada. Onlarla sohbete masada da devam edebiliriz.
Gelsenize Can, Kürşat böyle. Sizi daha rahat görsünler.
Yani gıdanın yolculuğunu anlatırken bugün içinde yaşadığımız hani o sürdürülebilirlik, küresel ısınma vesaire o problemlerin hiçbirinden bahsetmeyeceğim. Ama tükettiğimiz gıdaların özünün özü olarak, hatta şimdi daha görüşemedik. Ben burada yoğunken şunu konuştuk.
Aynen. Daha yeni biz de zor geldik. <laughs>
Yani bir tutam protein ekleyerek, yani pilavı yerken bile üzerine bir çay kaşığı protein tozu, tozundan kasıt, sonra Can onu anlatır.
Nerelerden?
Anlatacağım hepsini.
Bildiğimiz hani bu kimyasal ya da başka bir şey değil. Yani teknik olarak üretilmiş ama gıdadaki son nokta. Bugünden gıdanın sonuna giden nokta burada. Sevgili Müge burada. Müge bizi gıdalar, gıda takviyeleri, hepimizin aklında işte magnezyum almalısın, D vitamini almalısın. Hepimiz çalışıyoruz, çalışıyoruz, okuyoruz, tavsiye ediyoruz, doktora gidiyoruz. Bir doktorun dediğine öbür doktor bile uymuyor. Bu konuda yıllarını vermiş, kaç yıldır bilmiyorum.
13 yıldır gıda takviyesi alanında çalışıyorum.
Şirketiyle birlikte büyüyen efsane bir kadın. Burada Orzax reklamı yok. Bunu bir kez daha söyleyeyim.
Oldu.
Orzax'la işbirliği içinde değiliz. Büyüyen Orzax'la gönül bağımız var.
Gönülden bağlıyız.
Bize çok büyük aydınlatmalar yapacak. Sevgili Fikriye, 20-25 yıldır birlikte çalıştığımız, hayata bakış açısı, marka yönetimi, insan ilişkileri ve kendi yolunda yürüyen. Bugün ondan da biz o kadar çok anlatıyoruz ki ya bizi biraz kesebilirsin ya da bizi yönlendirebilirsin ya da işte anlatırlarken konuyu biz dağıtmayalım diye rica ettim. O da böyle. Şimdi artık herkes serbest.
Bir şey rica edeceğim.
Buyurun sorabilirsiniz.
Bir şey.